Bana benim karnım açtı. Arkadaşlarım yanında. Geliyordum. Beni doyuruyordun dedi.
Yolun Yarısı T V bugün Avcılar'da. Avcılar'da on altı yıllık mekan Rumeli pilavcısı Haluk Baba'nın yanındayız. Haluk Baba'nın çok ilginç bir hayat hikayesi var. Bunun yanı sıra da verdiği bol kepçe ürünlerle tanınıyor. Haluk Baba'nın bu hikayesini şimdi beraber dinleyelim.
Bakın çorba çeşitlerim sadece elli lira. beş yüz elli altı yüz gram.
Yarımda tam olursa
Evet. yedi yüz yedi yüz elli gram borcu. Tavuğu gayet fazla.
böyle kaç para, kaç para böyle?
Sadece yüz elli lira.
Nasıl kurtarıyor bu fiyatlar peki?
Babacığım, annem babamın ayrına. Evlatlarımın ayrına. Evet çocuklar. Kuşların, kuşlara özür dileyip kuşların önünden bayat ekmek alıp yediniz mi? Evet. Hikayeler böyle başlar. Onun için ben kuşların önünden almış olabilirim özür dileyip. Onu ıslatmaya su bulamadım ama ve lakin burada herkes suyunu da ekmeğini de buluyor. Yukarı yedi sekiz ay oldu. Bir gün güzel kravatını takmış, güzel giyinmiş. Sizin gibi genç, yakışıklı bir evladım geldi. Ben dedi Haluk amca mühendis oldum dedi. Oğlum dedim gel dedim bir mühendis pilavı sana. Yok dedi, onu değil. Sen dedi aşağıda ilk başladığın zaman bana benim karnım açtı. Arkadaşlarım yanında. Geliyordum. Beni doyuruyordun dedi. Bu kadar mutlu oldum. Gel oğlum dedim sana sarılayım. Gel. Şimdi dedi bende sıra. elli kişi öğrenciye dedi baba para bırakıyorum. Her zaman geleceğim. Seni hiç unutmadım, unutmayacağım. Amin.